Ordunun kuruluşu. Türk milleti bir ordu milletti. Ordunun bu vasfı Türklerin tarihiyle başlar. Türk milleti bu vasfını Anadolu mücadelesinde belki de son kez olarak kullandı. Çünkü bu mücadeleden muzaffer çıkan Türk milleti artık çağdaş uygarlığın başka değerleriyle de bezenen bir millet olmaya yönelmek zorundaydı. Mustafa Kemal bu gerçeği hem de Dumlupınar Muharebe Meydanı'nda ve bu muharebenin ikinci yıl dönümü nutkunda şöyle ifade etmiştir. Milletimizin hedefi, milletimizin mefkûresi, bütün cihanda tüm manasıyla medeni bir heyeti içtimaiye olmaktır. Ordu Millet. Osmanlı İmparatorluğu kuruluş ve ilerleme çağlarında ileri bir teşkilatçılık kabiliyeti göstermiştir. Güçlü müesseseler yaratabilmiştir. Bunlar arasında imparatorluğun kuruluş ve ilerleme devrinde teşkilatlandırdığı bir kurum vardır ki, kanunlarındaki kesinlik, en küçük ayrıntılarına kadar inen nizamlardaki dikkatli işleniş, yetiştirme ve temsil usullerindeki açıklık bakımından eski Osmanlı İmparatorluğu'nun kendi çağına göre eşi olmayan en güçlü eseri sayılabilir. Bu da Osmanlı ordusudur. Buna eski tabiriyle kapıkulu ve eşkinci ocakları diyebiliriz. Kapıkulu ve eşkinci ocakları gerçi devşirmelik sistemine dayanıyordu. Bu sistem üstünde duygusal bakımdan çok şey söylenebilir. Ama memleketi idare edenler, sadrazamlar, yeniçeri ağaları, paşalar, kumandanlar, enderun yahut saray ileri gelenleri ve ulema da işte bu devşirmelerdi. Padişahın mührü daima bir devşirmenin elinde bulunuyordu. Bu sebeple devşirmeliği, insanı aile ocağından ayırıcı zalim bir sistem gibi değil de üstün bir devlet ve idare kadrosu yaratmak bakımından almak bu müesseseye başka bir ışık tutar. Gerçi bir devir geldi ki tarihin bütün devlet ve uygarlıkları için kaçınılmaz olan bozuluş, Osmanlı Devleti müesseselerini de kemirdi. Hem devşirme usulleri hem kapıkule ocakları nizamı bozuldu. Hele on yedinci yüzyılın ortalarından başlayarak Yeniçeri Ocağı gittikçe çürüyüp bir çapulcular yatağı haline geldi. Ama aynı devirde yalnız kapıkulu ocakları, yani ordu kurumu değil, müftülük nizamı da, kadılık nizamı da, vergi nizamı da idarenin diğer organları gibi bozuldu. Hülasa, Osmanlı Devleti'ne Tanzimat öncesi tabiriyle vehnin intihat arız oldu. Devlet zaafa, çöküntüye uğradı.
Fakat buna rağmen Osmanlı Devleti'nin daima bir temel kudreti olarak kaldı. Ordu kuvvetli ise devlet kuvvetliydi. Ordu zayıfsa devlet de zayıftı. Hülasa Osmanlı Türkleri bir ordu milletti. Tıpkı eski Türkler gibi. O kadar ki Osmanlılarda hatta vatan anlamı bile şimdikinden başkaydı. Daha doğrusu Osmanlı Türklerinde vatan anlamı yoktu. Ordular nerelere kadar uzanmışsa vatan orasıydı. Vatan, ordularımızın kapsadığı, çevrelediği yerdi. Vatan milli bir anlam değildi. Çünkü bu Osmanlı vatanının birçok parçalarında bazen hatta Türkler bulunmazdı bile. Mesela Yemen'de, Büyük Afrika sahasında, Libya olduğu gibi. bin sekiz yüz altmıştan sonra Türkiye'ye vatan anlamını birleştirici bir unsur yahut kavram olarak sokan Namık Kemal'in vatan şiirinde bile vatan, ordularımızın çevrelediği topraklardı. Bu topraklar Tuna'dan Kerbela'ya, Medine-i Münevvere'ye kadar her yere varıyordu. Kısacası asıl olan orduydu. Bu ordu çürüdükçe Osmanlı vatanı da ya dağılıyor ya elden çıkıyordu. Ordular ise çürüyordu. Bu çöküş safhasını şöyle noktalamak mümkündür. İkinci Viyana Dönüşü bin altı yüz seksen üç ve Karlofça Antlaşması bin altı yüz doksan dokuz. Tarihimizde orduların çöküşünün ve dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun ilerleme yıllarının sonu, duraklama ve hatta gerileme devresinin başlangıcı olarak alınır. Çünkü o tarihten sonra her yönden az veya çok hızlı yıpranış başlamıştır. Orduların çöküşü, Kapıkulu ocaklarının bozuluşuyla nihayet bin sekiz yüz yirmi altıda son Yeniçeri Ocağı'nın kalıntısının tamamen ortadan kaldırılışı kaçınılmaz bir sonuç olarak meydana gelmiştir. Osmanlı tarihinde Vakayı Hayriye denilen Yeniçeriliğin tasfiyesi, ilgası, arkadan tanzimat yani idare sistemlerinde yenileşme ve batıya yöneliş çabasını getirmiştir. bin sekiz yüz otuz dokuz. Tanzimat'ın imparatorluğu kurtarmak, devam ettirebilmek için ilk el attığı işlerden biri gene ordunun ıslahı oldu. Daha Sultan ikinci. Mahmud zamanında Prusya Mareşali Moltke, padişaha Türkiye'de bir askeri ıslahat raporu hazırlamaya ve bazı ıslahat hareketlerine memur edildi. Fakat bin sekiz yüz elli dört Kırım Harbi'nde Avrupalı müttefik devletlerle bir askeri işbirliği de yapmış olmamıza rağmen Osmanlı ordusu esaslı bir tanzime mazhar olamadı. Yeniçeriliğin ilgasından sonra Mora Harplerinde devlet, önce Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'dan yardım dilenecek, daha sonra Mısır'la çıkan ihtilafta Mısırlı İbrahim Paşa ordularına Suriye ve Anadolu'da yenilip Ruslardan bizi korumalarını dileyecek kadar halsizleşmişti. bin sekiz yüz otuz iki bin sekiz yüz otuz üç.
Kırım Harbi'ni izleyen yıllarda Avrupa ile başlayan mali ilişkiler, istikrazlar, borçlanmalar sırasında ve pek ağır şartlarla elde edilen imkanlar, iktisadi ve askeri bir kalkınmaya yöneltileceği yerde daha çok saray israflarına aktığından ordu daima halsiz kaldı. Sultan Aziz'in bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz yetmiş altı askeri gösterilere merakına ve bu arada tamamlayıcı temel sanayinden eğitim müesseselerinin yoksun, dolayısıyla anormal derecede şişkin bir donanma yaratmak hevesine rağmen bu teşebbüsler muntazam devlet bütçe ve maliyesine memleket içinde ekonomik bir temele dayanmadığı için olumlu bir netice vermedi. Hele ikinci Sultan Hamid devrinde bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz dokuz bazı eğitim müesseselerine, orduya bazı yeni silahların sokulmasına rağmen ordu ve donanma hareketsizlik, bakımsızlık içinde tam bir çöküntüye terk edilir. Öyle ki Abdülhamit'in tahttan indirildiği bin dokuz yüz sekiz olaylarından önce harp okullarında silah bile bulundurulmuyordu. Türkiye'de ordunun ciddi bir enerjiyle ıslahı işi bin dokuz yüz on iki Balkan Harbi'nden sonra evvela Mahmut Şevket Paşa, sonra Enver Paşa'nın Harbiye Nazırlığı sırasında bir Alman askeri ıslahat heyetinin vazifeye alınmasıyla başlar. Mustafa Kemal, Kazım Karabekir ve arkadaşları gibi bazı genç subayların ordu ve genelkurmayda Almanların kayıtsız şartsız hakim kılınmaları yüzünden bazı itirazları olmakla beraber bu ıslahat hareketi Birinci Dünya Harbi'nde genç kumandanlar elinde aktif bir Osmanlı ordusunun görev almasını mümkün kılmıştır. Fakat şu kayıtla ki yakın tarihimizin sayı ve disiplin bakımından en güçlü ordusu olan ve Orta Avrupa ile Kafkasya, Irak, Yemen, Süveyş, Filistin ve Balkanlar gibi birbirlerine bağlantısı olmayan ondan fazla cephede bu ordunun aşırı ve lüzumsuz israfı dolayısıyla İstiklal Harbimizde yeni bir ordu yaratmak çabaları çetin şartlar ve engeller içinde başarılabilmiştir. Mondros Mütarekesi sonrasında Osmanlı Ordusu. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Harbi'ndeki tutumu ve davranışlarıyla harbin genel safhaları ve bu arada Mustafa Kemal'in karıştığı askeri hareketlerin hikayesi, genel yeniliş ve sonuçları bu kitabın birinci cildinde işlenmiştir. Bu bahislere dönmek bu cildin konusunun dışındadır. Ancak Anadolu'da Milli Hareket'in Millet Meclisi'nin açılışı günlerindeki durumu belirtilmelidir ki, milli hükümetin muntazam bir ordu meydana getirmek gayretinin meseleleri anlaşılabilsin. Önce mütareke sırasında Osmanlı ordularının durumuna temas edeceğiz. Sonra mütarekenin askeri tatbikatını ve Anadolu'daki ordu gücünü aydınlatmaya çalışacağız.
Kuzeydoğu cephesinde ve mütareke sırasında Osmanlı ordusu daha önce de değindiğimiz gibi kısmen Ermenistan topraklarındaydı. Azerbaycan'a da yardımcı birlikler göndermişti. on beş Eylül bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan'ın merkezi Bakü işgal edilmişti. on beşinci Tümen Dağıstan'da Hazar kenarında Derbent şehrine kadar çıkmıştı. Bu arada üçüncü, dokuzuncu ve altıncı ordulardan bir Kafkas Ordular grubu teşkil edilerek dokuzuncu orduyla İran içinden dolaşıp Bağdat'ı geri almak ya da Tahran Hindistan istikametine yürümek gibi hayal düşünceleri bile Enver Paşa'yı işgal ediyordu. Mütareke orduyu Kafkasya'da bu halde buldu. Irak cephesi. Mütareke imzalandığı sırada Bağdat, Basra vilayetleri yani Irak tamamen İngilizlerin işgalindeydi. Yalnız Musul henüz eldeydi. Cephede altıncı Ordu vardı. Kumandanı Ali İhsan Paşa. Fakat daha mütareke imzalanmadan Suriye bozgunları dolayısıyla bu ordunun daha şimale çekilmesi düşünülüyordu. Nitekim öyle oldu. Suriye cephesi. Filistin ve Suriye tamamen elden çıkmıştı. Hicaz tecrit edilmiş, yani ana vatandan kopmuştu. Osmanlı savunması yalnız Medine'de kapalı kalan kuvvetlere yüklenmişti. Asir ve Yemen'deki bir kısım kuvvetlerimize hiçbir irtibat kalmamıştı. Yıldırım Orduları grubu fiilen dağılmıştı. Mustafa Kemal mütarekenin imzası sırasında Halep yakınında Katma'da bulunuyordu. Bingazi ve Trablus'ta İtalyanlara karşı Sunusilerle beraber çalışan bir kısım Türk subayları vardı. Doğu Trakya cephesinde birinci ve yirmi beşinci Kolordular Makedonya'dan gelecek saldırıya karşı cephe almış olmakla beraber bunlar mütareke sırasında aktif ve güçlü bir durumda değillerdi. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz on sekizde Ege Denizi'nde Limni Adası'nda Mondros Limanı'nda Agamemnon İngiliz zırhlısında başlayan mütareke müzakereleri otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz saat yirmi sıfır üçte anlaşmayla sona erdi. Bu mütareke şartlarına göre durum şöyle oluyordu. Boğazlar açılacaktı. Bütün demir yolları galip devletler tarafından idare edilecekti. Kafkasya Türk ordusu tarafından boşaltılacak ve bu arada üç sancak Kars, Ardahan, Batum'da tahliye edilecekti. Kilikya, Çukurova ile Maraş, Antep sancakları galipler tarafından işgal edilecekti. Toros tünelleri işgal edilecekti. Önemli askeri mevkiler ve sevkülçeyiş noktaları işgal edilecekti. Hudutların ve asayişin muhafazasına yetecek miktardan fazla asker terhis edilecekti. Kalacak miktar için galiplerle anlaşılacaktı. Hicaz, Asir, Yemen, Suriye, Irak, Trablus, Bingazi'de bulunan Osmanlı kıtaatı İtilaf devletlerine teslim olacaklardı. Doğu vilayetlerinde gerekirse işgal hakkı tanınacaktı.
Ana hükümleri buraya çıkarılan mütarekenin uygulanmasında bu maddelerin sınırları çok aşıldı. Müttefikler Türk toprakları üzerinde diledikleri şekilde harekette kendilerini serbest saydılar. Mustafa Kemal'in mütareke uygulamalarına itirazları daha dört beş Kasım bin dokuz yüz on sekizde Adana'dan Sadrazam ve Başkumandanlık Erkanı Harbiye-i Umumiye Reisi Ahmet İzzet Paşa'ya yazdığı yazılarda başladı. Fakat mütarekenin İtilaf Devletleri işgal kumandanlarının anlayışları dahilinde uygulanması sürdürüldü. Hele terhisler ve firarlar, askeri birlikleri bir takım zayıf, mecalsiz kadrolar haline indirdi. Yalnız merkezi Erzurum'da olan on beşinci Kolordu bölgesinde ve terhisler yapılmakla beraber beliren Ermeni tehlikesine karşı uyanık, nispeten disiplinli askeri varlık muhafaza edilmeye çalışılıyordu. İzmir işgali sırasında ordu durumu. Birinci Dünya Harbi'nde en son olanaklar da zorlanarak Osmanlı ordusunda tümen sayısı altmış yediye kadar çıkmıştı. Mütarekeden sonra İtilaf devletlerinin yetkili askeri otoriteleriyle anlaşarak Türk ordusunun mütareke şartlarında güdülen maksada göre yeni bir şekilde kadrolanışı ve konuşu lazımdı. Genelkurmay iki Ocak bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'daki işgal kuvvetleri kumandanlarından bu işlerle yetkili General Wilson'a sunduğu bir yazıyla Türk ordusunu dokuz kolordu içinde yirmi tümen halinde yeniden teşkilatlandırmak kararında olduğunu bildirdi. Genelkurmay ile İtilaf Devletleri kumandanları arasında bu konuda başlayan yazışmalar olumlu bir sonuca varmadan bin dokuz yüz yirmi başlarında, hatta daha sonralara kadar sürdü. Anadolu'da Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşundan sonra ise yazışmalar tabiatıyla tamamen etkisiz, hükümsüz kaldı ve durdu. Genelkurmay'ın işgal kumandanlıklarına yaptığı bu öneriye göre kurulması düşünülen yirmi tümenin beherinde bin beş yüz kırk kişilik silahlı piyade eri olacaktı. Yani beher tümende bin beş yüz kırk silahlı er olmak üzere devletin yirmi tümeninde otuz bin sekiz yüz piyade askeri olacaktı. Ayrıca bir tümen otuz altı makineli tüfek hesabıyla ve dört yüz sekseni faal, iki yüz kırkı kadro halinde yedi yüz yirmi makineli tüfek isteniyordu. Her tümende dört bataryadan yirmi tümende seksen batarya top olacaktı. Hülasa, yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi tarih ve altı yüz sekiz sayı ile İstanbul Harbiye Nazırı Fevzi Paşa, Çakmak tarafından General Milne'e yapılan teklifte ordumuz kırk bin sekiz yüz bir tüfekli er, altı yüz otuz iki top ve bazı ilavelerle yedi yüz elli altı makineli tüfekten kurulacaktı.
Buna karşı İngilizler silahlı er sayısına dokunmadan top sayısını iki yüz elli altıya, makineli tüfek sayısını iki yüz kırka indirmek suretiyle muvafakatta bulunmuşlardı. Eski ordudan kalan ve yeni teşkilattan artacak tüfeklerin sürgü kollarıyla topların kama ve nişangahları, makineli tüfeklerin bazı parçaları müttefiklere teslim edilerek Gelibolu'ya gönderilecekti. Kurulacak orduya ancak bin dokuz yüz yetmiş bir istihkam eri, bin sekiz yüz doksan süvari ve üç uçak için yüz altmış sekiz uçak eri dahildi. Mevcuttan beş bin sekiz yüz yirmi er geri hizmetlerde çalışacaktı. Bir taraftan ordunun silahsızlandırılması işleri de yürüyordu. Mesela bin dokuz yüz on dokuz Nisan'ında teslim edilen tüfek, süngü kollarının sayısı iki yüz bini bulmuştu. Yalnız Erzurum'da on beşinci Kolordu bunları vermemekte direniyordu. Hülasa bu gelişmeler içinde ve Anadolu'da milli hareket başlarken gerek yabancı işgali altında, gerek milli hareketin kısmen kontrolünde bulunan ordunun fiili gücü aşağıda gösterilen şekildeydi. Yani bin dokuz yüz on dokuz Türkiye'sinin Osmanlı İmparatorluğundan miras kalan ordu gücü şuydu. birinci Kolordu Trakya'da üç bin dokuz yüz doksan üç silah. yirmi beşinci Kolordu İstanbul civarı beş bin dokuz yüz altmış dört silah. on beşinci Kolordu Erzurum'da on iki bin yedi yüz bir silah. üçüncü Kolordu dört bin üç yüz doksan üç silah. on dördüncü Kolordu üç bin sekiz yüz doksan üç silah. on üçüncü Kolordu dört bin beş yüz sekiz silah. yirminci Kolordu üç bin üç yüz doksan altı silah. on ikinci Kolordu beş bin iki yüz doksan silah. Yekün kırk dört bin yüz otuz sekiz silah. İzmir'in işgali üzerine Ege cephesinde dağılan ve kumanda birliğini kaybeden on yedinci Kolordu bu cetvelde yer almamıştır. Bu kuvvetlerden on bin kadarı Trakya ve İstanbul gibi işgal bölgesinde olmak üzere Milli Hareket'in kontrolü dışındaydı. Milli Hareket'in kontrolü altında olan alanlarda ordu birlikleri firarlar, çeşitli sebepler ve bilhassa isyanlar sırasındaki dağılmalarla yukarıda görünen mevcutların da altına düşmüştü. İşte Ankara'da Büyük Millet Meclisi hükümeti Milli İstiklal Savaşı'na ordu bakımından bu şartlar altında girdi.